Arkadaşlar günaydın, merhabalar. Yine güneşli bir İzmir gününden merhaba. Şimdi bu videoyu çekiş amacım yaklaşık olarak 1500 kilometre oldu motosikleti alalı. 0 kilometreden bu yana neler yaşadım, nasıl bir problemle karşılaştım ya da neler iyiydi benim için, onları biraz anlatmak istiyorum ve bu süreçte de biraz turlayacağız. Motosikleti Kasım'ın son haftası almıştım. Yaklaşık 2,5 ay oldu. 2 ayı biraz geçti. Köpek arkadaşlar da aramız iyi şu an için, bakalım. <laughs> 500 kilometrede rodaj bakımına götürdüm motosikleti. Yaklaşık 800 lira tutmuştu. Bu 1500 kilometrelik süreç boyunca yağışlı havalarda da kullandım. Genelde hava yağışlıydı, çok böyle bugünkü gibi güneşli havaları çok görmedik açıkçası. Lastikler naylon bazlı. İlk kanaldaki videoda da belirtmiştim. Çok geç ısınıyor. Yani yaklaşık olarak en azından 10-15 kilometre civarında yol gitmeniz lazım ki lastikler ısınabilsin. Isındıktan sonra performansı güzel. Ben bir sıkıntısını yaşamadım kuru zeminde. Islak zeminde birkaç defa kaydı motosiklet. Özellikle vites küçültürken ve arka freni kullanırken birkaç defa böyle tedirgin ettiği oldu lastiklerin. Tabi gerek lastik boyutlarından gerekse işte ham maddesinden dolayı çok iyi lastikler değiller haliyle. TVS'nin kendi Remora marka lastikleriyle birlikte geliyor motosiklet.
Bu lastikler de dediğim gibi idareten kullanılabilecek vaziyette. Birincisi bu. Yani ilerleyen zamanlarda muhtemelen bu lastikleri değiştiririm. İkinci konu bu bakım durumu, bakım konusu. Rodaj bakımını 500 kilometrede yaptırdım. El kitapçığında 6000 kilometrede bir bakım yapılması gerekiyor yazmasına rağmen yetkili servis her 2000 kilometrede bir motosikletin bakıma gelmesi gerektiğini iletiyor. Bunu sorduğumda Türkiye şartlarından böyle olduğunu iletti servis. Ama yani motosiklette Hindistan malı, yani Alman malı, Almanya'da yaşamıyoruz. Ya da Alman üretimi bir ürün olmadığı için yani orada yağlar kaliteli, burada kalitesiz diye bir şey de söz konusu değil ve Hindistan yani ne kadar kaliteli olabilir burada. Fakat 2000 kilometrede bir gelmesi gerektiğini iletti. Öyle de yapacağım. 500 kilometre sonra tekrar bakıma götüreceğim. İlk bakım 800 lira tutmuştu. Bakalım 2000 kilometre bakımı ne kadar tutacak? Onun da videosunu atarım, çekip atarım kanala. Sürüş anlamında çok rahat, çok rahat hissediyorum. Yani ilk motorum, yeni başladım motosiklet kullanmaya. Fakat buna rağmen örneğin bakın 30 kilometre hızla 4. viteste gidiyorum 2500 devirde ve yokuş burası. Ona rağmen bütün alt devirlerinde tork var. Hocam sen ne yapıyorsun? Bir arkadaşımıza CF Moto NK 250 aldık. O da yeni başlıyor. Yeni yeni dün ilk defa aparat yanımda değildi aslında, çekmeyi çok istedim de bir Manisa'ya gittik geldik. İki motor. Sabuncubeli virajlarında inanılmaz keyif aldım. Çok iyiydi. Onun da bir videosunu yapacağım.
Nelerle karşılaştım bu süreçte, onlardan biraz bahsedeyim. Motorun sevmediğim özelliklerinden bahsedeyim. Hatta şu an gözüküyor. Motosiklet şu an 1 kilometrede gidiyormuş gibi gözüküyor. Gaza basıyorum, sıfıra iniyor. 1'e çıkıyor. Yani bir kilometre sensöründe, algılayıcısında bir problem var. Ara ara kafa gidiyor. Nadir oluyor yani, çok böyle problem edecek bir şey değil. Yolda giderken yanlış göstermiyor. Fakat böyle bir hatası var. Vites göstergesi arada sapıtıyor. Yani birinci viteste giderken işte farklı bir viteste gidiyormuşsunuz gibi de gösterdiği zamanlar oluyor. Ama çok nadir yani 10-15 sürüşte bir defa falan karşıma çıkıyor. Yani hatırladığım kadarıyla o kadardı. Çok önemli problemler değil bence. Yani göstergeye böyle kafamız göstergede gitmediğimiz için gitmemeliyiz daha doğrusu. Yol verelim, sıkıştı orası. O sebeple benim için çok önemli problemler değil açıkçası. Onun dışında böyle hani şey olarak karşılaştığım, beni zor durumda bırakacak bir problemle açıkçası karşılaşmadım. Bir defa arıza lambası yandı. Arıza lambası yandıktan sonra servise götürdüm. Servis arızayı söndürdü ama bir arıza kodu vermemişti. Neden yandığını bilemiyorum. Ama sanıyorum çok basit bir şeyden ötürü yandı ve söndü. Frenlerden memnunum. Ön fren gayet iyi. Arka frenle kombine zaten. Kullanımınız da ona göre kombine ve progresif, yani yavaş yavaş basıncı, dozajı arttırarak kullandığınız zaman ABS'nin olmamasının eksikliğini çok hissetmiyorsunuz. Yani insanı biraz daha profesyonelleştiriyor açıkçası TVS.
Motosiklet kullanırken her zaman Zafer Hoca'nın dediği gibi yani hiç kimse sizi görmüyormuş gibi hareket etmeniz gerekiyor. Trafik kurallarına maksimum riayet etmeniz gerekiyor. Bu şekilde bir sürüşle hayatta kalabiliriz. Ama diğer türlü maalesef trafik çok acımasız. Yandaki araçların kör noktasında kalmış olduğunuzu iyi hesaplamanız lazım. Şerit değiştirirken arkanızı gerçekten görüyor olup öyle şerit değiştirmeniz lazım. Özellikle trafikte, yoğun trafikte nerede olsa geçiyoruz araç aralarında. Orada hani akan trafiğin maksimum böyle %20-30 fazlası bir süratle gitmek gerekiyor. Yani 30-20 kilometrede trafik akıyorsa 30 kilometre hızın üzerinde de aralardan geçmemek lazım. Bir şey olduğunda kaçabilir, durmak mümkün değil de yani o anda maalesef motosiklette durmayı düşünmemek lazım. Bir şey de o aslında benim için bir nasıl söylenir, bilgi de o oldu. Öğrendiğim bir şey o oldu. Hocam durmak çözüm değil. Kaçacağız yani, yön değiştireceğiz. Yeşil yandı mesela. Çok dikkatli bir vaziyette geçmek lazım. Çünkü insanlar kırmızı ışıkta geçiyor. İnsan demeye dilim varmıyor ama maalesef kırmızı ışıkta geçiyor. Takip mesafesi çok önemli. Motosikletten devam edecek olursak süspansiyonlarını çok beğeniyorum yani. Seviyorum süspansiyonları çünkü çok rahat, selesi çok rahat. Bir günde 200 kilometre yol yaptığım zamanlar oldu. Hiç sıkıntı yaşamadım. Yani gayet iyiydi. Bakışı bir an bile kaçırmamak lazım.
Bakın mesela 2500 kilometre devir dakikayla gidiyoruz. Bir saniye şuraya yol verelim. Yüksek viteslerde, alt devirlerde çok güzel tork var. Hiç 125 cc'den beklenmeyecek bir torku var motosikletin. Tabii çok yüksek cc <laughs> deneyimim de olmadı bu arada. Yani bunu söylüyorum ama yani benim için iyi, yeterli. Belki çok daha iyi torku olan makineler elbette vardır. Ama trafikte gidiyor. Tam bir şehir içi motor, tam bir başlangıç motoru. Aldığım için, kullandığım için gayet memnunum. Hiç beni mahcup etmedi açıkçası. Eco modda start stop'u var. İşte, elektronik marşı var. Doğrudan şeyle çalışıyor. Marş motorunu kullanmıyor. Ben genelde power'da kullanıyorum ama şöyle bir bakalım. Range'imiz 284 kilometre. Ortalama 46 kilometre litre yakmış ve 130 kilometre olmuş bir depoyla. Yani yaklaşık olarak 2 litre yakıyor. Makine yaklaşık olarak 2 litre yakıyor. 2-2,5 arası diyelim. Yani o 1.7'ler falan, 1.5'lar çok doğru değil. O kadar yakmıyor. O kadar az yakmıyor. Çünkü sonuç olarak o değerleri yakalayabilmeniz için 5. viteste 50 kilometre hızla gidiyor olmanız lazım. Bu da pek mümkün değil. Güncel olarak çok mümkün değil. Telefonla kayıt yapıyorum. Bir aparat vasıtasıyla kaska bağladım. Umarım düzgün gitmiştir. Böyle bunları yapmamak lazım hocam. Yani motorcu motorcuya bunu yaparsa ayıp yani, çok doğru değil. Nereye yetişiyoruz? Sol boyu mu yetiştirirsen kardeşim? Suyun içine giriyor. İnsanlar.
Kamera umarım doğru ve düzgün bir açıyla çıkıyordur. Sesim çok iyi çıkmıyor. Özellikle rüzgar olduğu vakitlerde. Kusura bakmayın lütfen. Ekstra profesyonel bir ekipmanım yok maalesef. Yani sonuç olarak en nihayetinde sonuca gelirsek bu makineyi kullanıyor olmaktan memnunum. Tavsiye ederim. Önemli olan bir noktadan motosiklete başlamak olduğunu düşünüyorum. Şurada durayım da kaydı kapatayım. Herkese iyi günler.